Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir fal videosuyla karşınızdayım. Bugünkü falımızın konusu aklımdaki kişi benim hakkımda ne düşünüyor olacak. Fala başlamadan önce sizden bir deste seçmenizi istiyorum arkadaşlar. Kırmızı deste ve pembe deste diyelim. Üzerlerinde de birer tane kolye var. Kolyelere odaklanmanızı, destelere odaklanmanızı istiyorum. Diğer videolarda da söylediğim gibi bu deste seçme işlemini böyle çok ani, acele bir şekilde yapmayın. Yani biraz kendinize en azından böyle bir 10 saniyelik süre tanıyın. Hangi deste sizi daha çok çekerse, hangisinden enerji alabilirseniz onu seçmenizi tavsiye ederim. Seçmişsinizdir diye düşünerek birinci desteden başlayacağım. Kırmızı olan desteden. Diğer desteği şimdilik kaldırıyorum arkadaşlar. Şöyle kolyesini de şuraya koyayım. Arkadaşlar bu falda 8 tane kart seçeceğiz. 8 kartımızdan bir tanesi son seçeceğimiz kart. Neler olacak kartı yani. Gelecekte sizinle ve aklınızdaki kişiyle alakalı bir gelecek gözüküyor mu? Gelecekte ne olacak kartı olacak. İlk 3 kartımız arkadaşlar sizin hakkınızda ne düşünüyor kartları olacak. Sonraki iki kart karşınızdaki kişinin, yani düşündüğünüz kişinin kartları. Diğer iki kart da sizin kartlarınız olacak arkadaşlar. Bunu açılım yaparken zaten daha net görebilirsiniz, daha net anlayabilirsiniz. Fal bakan arkadaşlar varsa, fal bakmaya başlayan arkadaşlar varsa ki var büyük ihtimalle böyle mesajlar da alıyorum arkadaşlar. Bu açılımları kullanarak daha keyifli ve daha nasıl söylenir, pozitif yönde fallara bakabilirsiniz diyebilirim. Söylediğim gibi 8 tane kart seçeceğiz. Bu arada arkadaşlar bu salgın var biliyorsunuz, koronavirüs salgını. Tekrardan hepimize geçmiş olsun diyorum. Tekrardan da bu salgınla alakalı zaten büyük ihtimalle <clears throat> yani kişisel yapmanız gereken şeyleri biliyorsunuzdur, yapıyorsunuzdur diye de ümit ediyorum. Zaten fazla bir şey yok. Yapmanız gereken, sizden istenen çok büyük şeyler de yok. Üzerinize bilen büyük sorumluluklar da yok. Sadece uymanız gereken kurallara uysak, insanlarla temastan kaçınsak ve zorunlu olmadığı takdirde hani böyle sosyalleşmekten <laughs> biraz uzak dursak aslında kısa sürede atlatabileceğimizi düşünüyorum ben.
Söylediğim gibi arkadaşlar 8 tane kart seçeceğiz. Bu ilk 3 kartımız kişinin, yani düşündüğünüz kişinin, aklınızdaki kişinin sizinle ilgili ne düşündüğü kartları olacak. Diğer iki kartımız, bu iki kart sizin kartlarınız olacak arkadaşlar. Sizin hakkınızda bize bilgiler verecek kartlar. Sonraki iki kartımız düşündüğünüz kişinin, aklınızdaki kişinin kartları. Bu da onun kişiliği hakkında bize bilgi verecek olan kartlar olacak arkadaşlar. Son kartımızda <clears throat> hani böyle gelecekte sizin ve onunla ilgili bir gelecek var mı kartımız olacak. Açılımı da şu şekilde yapıyoruz. Şimdi bu ilk 3 kartımızı, yani sizin hakkınızda neler düşünüyor kartlarını sol tarafa yukarıdan aşağı bir şekilde açıyoruz arkadaşlar. Bu kişilik kartlarından sırayla ilk sizin olan, yani bu baktıran kişi oluyor arkadaşlar. Baktıran kişinin kişilik kartları, daha sonra da düşündüğü kişinin, yani aklındaki kişinin kişilik kartlarını koyuyoruz. En sonunda gelecek kartımız, hani gelecekte neler olabilir, ne olacak kartları şeklinde. İlk başta kişilik kartlarından açılımlara başlıyoruz arkadaşlar. Hem bize bilgi vermesi amaçlı, hem kişiyi tanımak amaçlı, hem de tarotun daha güzel şekilde yorumlanabilmesi amacıyla. O yüzden ilk önce baktıran kişinin kişiliği, yani sizin kişiliğiniz hakkındaki kartlardan başlayacağız. Şimdi ilk başta <clears throat> sizin hayat neşenizin olduğu, aslında hayatı sevdiğiniz, dünyevi duygularla beslendiğiniz gözüküyor arkadaşlar. Güç kartı çıktı. Yani aslında hayatı seven, dünyayı seven, yaşamayı seven, dünyevi arzuları da yüksek bir kişilik, karakter olduğunuz gösteriliyor. Kısa zaman içinde de kaderiniz bir yön değiştirme, kader sapması yaşamış. Yani kader sapması derken bir kırılma noktası yaşamışsınız. Bazı şeylerin farkına varmaya başladığınız bir dönem geçirmişsiniz. Hatta hala bunun izleri sizde sürüyor. Bu nedenle belki de artık hayata bağlanma, hayatı sevme diyebiliriz. <clears throat> Bu aşamaya geçmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu kader <clears throat> değişimi dediğimiz olay nasıl yaşanmış diye Düşünecek olursak, söyleyecek olursak arkadaşlar. Kısa bir dönem önce yaşadığınız, aslında çok kısa da değil çünkü bu üstünden zaman geçip olgunlaşma evresini geçirmişsiniz gibi gözüküyor. Üzüntü aynı zamanda düşündüren sizi, yani böyle bütün olayların neredeyse bütün duyguları aynı anda yaşadığınız bir dönem olmuş olabilir arkadaşlar. Hem üzüntüyü hem farkındalığı, aynı zamanda üstünden zaman geçtikten sonra yavaş yavaş mutlulukları yaşadığınız, tabii pişman olduğunuz, bir şeylerin farkına vardığınız, yani bu nedenle zaten kader kırılması diyoruz. Bir şeylerin farkına varıp bir şeyleri görmeye başladığınız, yeni şeyler görmeye başladığınız bir dönem içine geçmişsiniz. Bu nedenle sizin bir kırılma anınız size böyle iyi gelmiş. Tabii kötülükler de yaşamışsınız. Ama iyilikler, yani farkına vardığınız şeylerle, size kattığı şeylerle böyle iyiliklerin daha çok olduğu bir dönem geçirmişsiniz gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişiye bakacak olursak <clears throat> bu kişi süre gelen bir mutluluk halinde gibi gözüküyor. Yani güzel şeyler üst üste gelmiş, sürekli güzel şeyler yaşamış. Güzel şeylerin üst üste geldiği bir dönemi de arkasında bırakmış. Hatta bunlarla beraber yani bunun devamında kendi kendine bir şeyler başarabilen bir insan şeklinde gözüküyor. Yani bir iş kurmuş olabilir, okulunda başarılı olabilir, iş yerinde terfi almış olabilir belki. Yani kendi şeyleri üst üste böyle başarısı, işinde olan başarı veya eğitimde olan başarısı, maddi durumdan böyle üst üste gelen güzellikler olsun. Onun güzel bir şekilde ilerlemesini sağlayacak, hatta kendine güvenini de getirecek şeyler olarak gözüküyor burada. Kendine güveniyle beraber tabii <clears throat> bu arkadaş bir özgüven, kendine güveni de gelmiş tabii bunun yanı sıra. Bu arkadaş da hani zeki olduğu için bunu güzel kullanabilmiş gibi gözüküyor. Bu güzel gelen şeyleri yani boş şeylere çevirmemiş, boş dönemler geçirmemiş. Yavaş yavaş kendine katarak bunları ilerlemiş ve güzel bir dönem geçirmiş gibi gözüküyor. Şimdi sizinle ilgili ne düşünüyor kısmına gelirsek. <clears throat> Evet. Burada ilk önce varlık içinde bir yokluk var. Varlık içinde bir yokluk çektiği gözüküyor arkadaşın.
Yani duygularını tam olarak bir kere yansıtamıyor bu kişi. Duyguları yansıtma, karşıya geçirme konusunda biraz sıkıntılı hatta. Bunun için sık sık farklı üçüncü kişiler kullanması olsun. Hani birebir temas halinde bazen çekingen belki diyebiliriz, bilmiyorum ama böyle çok fazla şey yapamıyor. Bu yüzden bir varlık içinde yokluk durumu. Hani duygularını belki tam olarak ifade edemiyor olabilir. Söyleyeceği şeyleri söyleyemiyor. Belki birisi yardımıyla, belki bir şey vasıtasıyla karşısındakine duygularını, düşüncelerini iletiyor olabilir bu arkadaş ama yüz yüze geldiğinde böyle çok konuşabilen ve çok konuşkan bir arkadaş değil. Evet, sıcakkanlı bir kişi ama kendi hisleri ve kendi düşünceleri olduğunda konu biraz böyle içine kapanıklığa belki geçiyor olabilir diyebiliriz. Bekleyiş durumunda, bekleyiş halinde bu kişi bir şeylerin tamamlanmasını, bir şeylerin bir bütün haline gelmesini bekliyor diyebiliriz belki de. Bazı olgunlaşan durumlar, olgular var ama tam olarak istediği gibi değil. Bu nedenle de beklemek durumunda hissediyor kendini. Şimdi sizin hakkınızda bu şekilde düşündüğünü varsayarsak bu kişinin <clears throat> bazı şeylerin olgunlaşmasını bekliyor. Elindekiler ona yetmiyor. Belki sizden gelecek bir adım veya ailesinden alacağı bir onay veya arkadaşlarından alacağı bir onay. Yani bir şeyleri bekliyor. Bir şeylerin tamamlanmasını bekliyor. Daha sonra zaten sizinle kalıcı bir şekilde görüşmek istiyor olarak söyleyebiliriz bu kişiliği. Bazı şeylerin olgunlaşmasıyla, bazı şeylerin tamamlanmasıyla. Benim burada tavsiyem size şu olabilir arkadaşlar. Bu kişilik hani söyledik ya, biraz duygularını belli edemeyen, çok fazla şey yapamayan, böyle sizinle belki konuşamayan, belki itirafta bulunamayan bilmiyorum ama küçük sıkıntılar yaşıyor bu konuda. Siz belki bu noktada ona yardımcı olabilirsiniz. Çünkü evet, hisleri var bu kişinin. Size karşı olan hisleri de var gibi gözüküyor. Ama beklediği şeyler var, beklediği noktalar var. Size karşı olan hislerini söylemekte belki çekiniyor, belki bekliyor olabilir. Belki sizin atacağınız bir adımı bekliyor olabilir ama bir beklentisi var bu kişinin. Gelecek ile ilgili <clears throat> kalıcı şeyler kurmak istiyor gibi gözüküyor. Belki bunun temellerini atmayı bekliyor olabilir diyebiliriz. Bu kişi sizin hayalinizdeki böyle, nasıl söyleriz? <laughs> Beyaz atlı prens diyebiliriz belki. Duygusal ve hani böyle sizin aşık olduğunuz belki diyebilirim. Karşı taraftan da bir duygu aldığınız, sevgi aldığınız, size karşı olan hislerini hissedebildiğiniz bir kişi olarak gözüküyor. Genel tabloya baktığımız zaman Siz zaten bir şeyleri yaşayıp görmüşsünüz. Bazı şeylerden ders almışsınız ve artık güzel bir gelecek çizmek istiyorsunuz. Bu karşımızdaki kişi de güzel şeylerin üst üste geldiği, mutlu olduğu bir dönemde. Evet, varlık içinde küçük bir yokluk durumu var. Kendi duygularını belki ifade etmekte zorlandığı bir durum var. Fakat bu bekleyişler sizin de belki adım atmanızla, sizin de belki ona nasıl söyleyebilirim bilmiyorum ama yardımcı olmanızla diyebilirim belki. Aranızda bir böyle konuşmaz, uyuşmazlık varsa, belki daha önceden ettiğiniz bir kavga varsa, daha önceden olan bir küslük varsa belki küçük sizin adımlarınızla. Çünkü bu arkadaş biraz böyle dediğim gibi kendi duygularında, kendi duygularını yaşarken, kendi duygularını dışa vururken biraz içine kapanık olabiliyor. Belki sizin adım atmanızı bekliyor olabilir. Belki de bir şeylerin olgunlaşmasını, bir şeylerin tamamlanmasını bekliyor olabilir. Fakat güzel bir şekilde, kalıcı bir şekilde geleceği gözüküyor bu kişinin arkadaşlar. Bu falımız bu kadar. Sormak istediğiniz şeyler olursa Instagram üzerinden veya mail yoluyla bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıda yorumlar kısmına da sorularınızı, görüşlerinizi, önerilerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Farklı konularda videolar isterseniz şu konuda video çekebilirsin, bu konuda video çekebilirsin diye aşağıda bulunan yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Bunları söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Diyerek diğer falımıza geçiyoruz. Bunun kolyesini de şöyle koyuyorum. Umarım kolyeyi görebiliyorsunuzdur. Yine aynı şekilde arkadaşlar 8 tane kart seçeceğiz. Bu 8 tane kartın ilk 3 tane, yani ilk 3 kartı bu kişinin, aklınızdaki kişinin sizinle ilgili ne düşündüğünü söyleyecek kartlar. Diğer iki kart sizin kişilik kartlarınız. Bir sonraki iki kart karşımızdaki kişinin, aklınızdaki kişinin kişilik kartları olacak. Sonra en son bir tane kart da arkadaşlar gelecek. Yani bu kişiyle, aklınızdaki kişiyle olası bir gelecek var mı? Olası bir gelecek nasıl olabilir gibi kartlarımız olacak. Şimdi söylediğim gibi ilk 3 tane kart seçiyoruz.
Bu üç kart aklımızdaki kişiyle benim hakkımda, yani aklınızdaki kişinin sizin hakkınızda ne düşündüğü kartları. Sonraki iki kartımız <clears throat> sizin kişiliğiniz, yani sizle ilgili bize bilgi verecek kartlar. Sadece kişilik değil tabii, bu sizinle ilgili şeyler söyleyecek kartlar olacak. Diğer iki kartımız aklınızdaki kişinin kartları. Bu da onunla ilgili bize bilgi verecek kartlar. Son kartımız da arkadaşlar gelecek, yani olası bir gelecek nasıl olur? Bu kişiyle bir geleceğiniz var mı? Bu kişiyle gelecekte ne olacak? Dizilimimiz ilk önce bu aklımızdaki kişi bizim hakkımızda ne düşünüyor? Kartlarını sol tarafa koyuyoruz arkadaşlar düz bir şekilde. Daha sonra sizin kişilik kartlarınız onun yanına geliyor. Üst tarafa. Ortada gelecek kartımız var. Alt tarafa da karşımızdaki kişinin, yani aklınızdaki kişinin kişilik kartları. İlk önce kişilik kartlarından başlıyoruz yoruma ki hem tarotun sizin adınıza bize bilgi vermesi hem de daha kolay yorumlanabilir olması açısından arkadaşlar. Yani fal bakan arkadaşlar varsa veya fala başlamış arkadaşlar varsa dizilimleri bu şekilde alıp hani buradan dizilimi kopyalayıp aynı şekilde fal bakabilirler. Falın sadece, yani kartların sırasını karıştırmamanız yeterli. Hangi kartın ne anlama geldiği konusunda. Şimdi <laughs> sizin kartlarınıza baktığımız zaman kafanızın geçmişte olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Güvenle ilgili bir sıkıntı yaşamışsınız. <clears throat> Güvenmişsiniz ve güveniniz boşa çıkarılmış. Kafanız geçmişe takılmış. Geçmişten sürekli kurtulamıyorsunuz. Belki geçmişten birisine takılmış olabilir. Yani kısacası sizin kafanız geçmişte ve geçmişte yaşadığınız güveninizi sarsan olaylar nedeniyle sıkıntıya düştüğünüz, belki üzüldüğünüz, ağladığınız bilmiyorum ama pişman olduğunuz zamanlar geçirmişsiniz gibi gözüküyor. Şimdi karşımızdaki kişiye bakıyoruz. Aklımızdaki kişi, yani karşınızdaki kişi bilmiyorum aldatmak demek doğru mu aslında ama sanki aklında farklı bir kişi görünmüş gibi gözüküyor. Geçmiş zamanlarda kafasının karışık olduğu bir dönem var. Ne yapacağını bilemediği, yanlış kararlar aldığı, yanlış kararlar verdiği bir dönem içerisinden geçmiş. Zeki bir insan, hislerine güvenen bir insan gibi gözüküyor.
Belki bu nedenle hani zekası ve hisleri farklı çalıştığından, farklı ona olanaklar, imkanlar sunduğunda ikisi seçim arasında yanlış kararlar vermiş olabilir gibi gözüküyor geçmişte bu kişi. Şimdi <clears throat> bu kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor? İlk olarak şöyle söyleyebiliriz arkadaşlar. Sizdeki değişimin farkında bu arkadaş. Yani sizdeki değişimin farkında nasıl, yani ne demek oluyor derseniz. Sizin ilk bu hani kafanızın geçmişe takıldığı güven problemleri yaşadığınız bir dönemin ardından kendinize gelme döneminiz yaşanmış. Bir canlanma dönemine girmişsiniz belki, bilmiyorum, böyle bir güzel şeyler olmuş belki sizin adınıza. Hani bu güzel şeyleri mental olarak düşünmeyin çok fazla. Evet, pişmanlık var, güven problemi çünkü kolaylıkla atlatılabilen bir problem değil. Yaşadığınız kötülükler var doğru ama bir şeylerin en azından farkına varma döneminiz olmuş sizin. Bununla yanında böyle hani kendinize belki bakma, kendinize bir şeyler katma döneminiz olmuş olabilir. Ya bu kişinin sizin yenilenmenizi, sizin yenilenme dönemine geçmenizi gördüğünü ve bunun farkında olduğunu söyleyebilirim en azından şimdilik arkadaşlar. Devam edecek olursak. Bu kişinin <clears throat> maddi yönden biraz sıkıntıları var. Maddi yönden bir sıkıntı, biraz sıkıntıları gözüküyor. Bu nedenle hani böyle duygusal anlamda, ilişki anlamında çok fazla kendini ilişkiye verebilen, çok fazla kendini ilişkiye adayabilen bir insan gibi gözükmüyor arkadaşlar. <clears throat> Zamanında biraz böyle tabii hovardalık desek doğru mu olur bilmiyorum da hani gönül eğlendirmeye, belki şununla beraber olayım, bununla beraber olayım diye oradan oraya koşturmaya harcadığı zamanlar olmuş, geçirdiği zamanlar olmuş. Şimdi o da yavaş yavaş hani bir şeylerin farkına varma dönemine sizinle beraber, hani sizinle beraber derken <laughs> eş zamanlı değil de o da kendi çapında tabii bir olgunlaşma dönemi, bir şeylerin farkına varma dönemini geçirmiş gibi gözüküyor. Artık geleceğe dayalı, geleceğe yönelik kalıcı şeyler yapmalıyım düşüncesine girmiş. Hatta bu nedenle belki aklına siz geliyor olabilirsiniz. Size yaptığı şeylerden de, size yaşattığı şeylerden de belki pişmanlık duyuyor olabilir, bilmiyorum. Kafasında çünkü değişik hem pişmanlık olabilir hem neden böyle yaptımlar olabilir. Kafası karışık bu arkadaşın geçmişte yaptığı şeyler yüzünden. Şimdi yavaş yavaş bir de geleceğe doğru Kalıcı şeyler yapmak istiyor. Hani artık bir şeyler yapayım. Örnek veriyorum şu anda. Kendime bir iş kurayım, bir ev alayım, bir araba alayım. Hani geleceğimi garanti altına alayım. Daha sonra da evleneyim, çocuk yapayım. Bu biraz daha o kafaya yönelik, o kafaya dönme düşüncesine sahip olmaya başlamış gibi gözüküyor bu arkadaşın. Bu nedenle de aklına siz geliyor olabilirsiniz. Dediğim gibi geçmişte yaptığı bazı şeylerden pişman. Bu nedenle hani size gelip konuşur mu, sizle bir gelecek olur mu konusuna <laughs> gelecek olursak. Burada biraz sıkıntı var gibi gözüküyor. Neden derseniz, bu kişi gelecek hakkında planlar kuruyor dedik. Ne yapsam ne etsem diye düşünüyor. Hani böyle geleceğimi artık şekillendirmeliyim gibisinden fikirlere kapılmış ama bir yandan baktığımız zaman da sizinle ilgili düşünceleri, görüşleri eli kolu bağlı bir vaziyette, gözleri kapalı hatta. Yani böyle tam anlamıyla ne yapacağını bilemez şekilde gibi gözüküyor arkadaşlar. Bunu nasıl ilişkilendirebiliriz dersek büyük ihtimalle size yaptığı, size karşı olan tutumu, tavrı, sizin bu güveninizi kırdığı zamanki hal hareketleri, yaptığı şeyler. Şimdi buradan nasıl geri dönebilirim? Bunu nasıl düzeltebilirim konusunda tam bir <laughs> çaresizlik gözüküyor arkadaşlar. Hani size gelse sizden alacağı tepkiden belki, gelse nasıl olacağını bilemediğinden belki, tam anlamıyla gerçekten eli kolu bağlı ne yapacağını bilemez bir halde bu kişi. Şimdi şöyle bir genele bakacak olursak <clears throat> sizin kafanız bir kere geçmişte, sizin kafanız geçmişe takılmış, geçmişte yaşadığınız şeylere takılmış. Tabii güven problemleri çekmişsiniz. Bir daha belki bu bir insana, yani herhangi bir insana, sadece bu insan diye söylemiyorum. Herhangi bir insana nasıl güvenirim, nasıl yaparım şeklinde de düşünceleriniz olmuş olabilir. Bu karşınızdaki kişi de geçmişte yaptığı bu, nasıl söyleriz, yanlış seçim hatası mı deriz veya yaptığı kararsız, yaptığı tutumsuz, böyle ilişkilendirilemeyen, hani böyle nasıl söylenir ona, çelişki yaşayan kendi içinde halleri, hareketleri, tavırları nedeniyle sizin bir kere güveninizi kırmış. Bir yaptığı bir yaptığını tutmuyormuş zamanında. Ki gönül eğlendirmeye çalıştığı zamanlar olmuş. Buna belki bilmiyorum. Çocukluk diyebiliriz, olgunlaşamamak diyebiliriz, bilmiyorum da. Bu da yavaş yavaş tabii onun da kafasına dank etmiş ama Biraz geç olmuş tabii. O da şu anda gelecekle ilgili bir şeyler kurma peşinde. Fakat size nasıl geleceğini bilmiyor. Çünkü sizin ona nasıl bir tepki vereceğinizi bilmiyor. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi benim size şu görseldeki tavsiyem ne olacak diye sorarsanız, bu kişi eğer siz çok fazla beklerseniz zaten dayanamayıp büyük ihtimalle sizle iletişim kuracaktır. Ama siz bu iletişim kurma safhasını hızlandırmak istiyorsanız sizin ona küçük bir nasıl söylenir buna, mesaj atmak, aramak, görüşmek istediğinizi söylemek konusunda ileri adım atarsanız olumsuz tepki alacağınızı düşünmüyorum. Çünkü bu arkadaş yaptığı şeylerin böyle farkına varma dönemine geçmiş. Hatta bundan sonra böyle kalıcı şeyler yapayım kafasına girmiş gibi gözüküyor. Bu nedenle bu kişiyle bir ilişki düşünüyorsanız geleceğe dair sizin adım atmanız bu süreci kısaltacaktır gibi gözüküyor. Yoksa o şu anda ne yapacağını bilemez bir vaziyette, pozisyonda arkadaşlar. Bu falımız da bu kadar. Falları beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu özel açılımlar için Instagram'dan veya <clears throat> e-posta yoluyla, mail yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Farklı şekillerde fal isterseniz, farklı konularda fallar isterseniz arkadaşlar aşağıda yorumlardan bana iletebilirsiniz yorumlarınızı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Daha sonra görüşmek üzere.